Özellikle bence e, sosyal medyanın ve internetin yerini alacak Metaverse tarafında çok ciddi kullanım alanları olacak gibi görünüyor.
Doğru.
E, burada çünkü şu an bir sanal gerçeklik gözlüğüyle biz Metaverse'e giriyoruz. Mevcut teknolojide işte bu kablolu olabiliyor ya da kablosuz olabiliyor.
Evet.
Bunların işte performans problemleri olabiliyor. Kablolu olduğunda daha performanslı, işte kablosuz olduğu zaman işte daha performans anlamında zayıf olabiliyor. İnternet bağlantıları aynı şekilde aslında bir e, problem olarak şu an karşımıza çıkıyor.
Evet.
Tabii teknolojinin gelişmesiyle beraber bunlar da e, bu noktada e, gelişmeye başlayacak. Yani ilerleyen dönemde belki şu an işte sanal gerçeklik gözlüğüyle e, Metaverse'e bağlanıyorken yarın öbür gün gözlükle, yani daha sonra lensle bağlanmaya başlayacağız. Şu an mevcut teknolojileri zaten Metaverse içerisinde işte görme duyumuz var. Yani görüyoruz, görme duyumuzu kullanabiliyoruz.
Evet.
İşitme tarafında işitme de var. Duyabiliyoruz. Metaverse tarafına girdiğimizde avatarlar karşılıklı olarak etkileşime girebiliyor. Dokunma tarafı da aslında var. Yine direkt giyilebilir teknolojilerle beraber üzerimize giydiğimiz V R suite'lerle karşıdaki avatara işte elimize dokunduğumuzda o eğer bir V R suite giyiyorsa işte e, omzuna dokunduğumuzu karşı tarafta sensörlerle hissedebiliyor.
Dokunsal e, geri bildirim.
Metaverse tarafında tabii e, üç duyunun yanı sıra e, bir de koklama e, tarafı ve tad alma tarafı söz konusu olacak. Bu da aslında giyilebilir teknolojilerle şöyle bağlantılı olabilir. E, yine bu tad alma tarafında özellikle, yani koku tarafında bilgisayar ortamında zaten belli kokular üretilebiliyor. Diğer taraftan tad alma tarafında da belki bir çiple beraber işte aynı Elon Musk'ın Neuralink projesinde olduğu gibi bir çip takılmasıyla aslında o da giyilebilir bir cihaz gibi düşünülebilir.
Evet.
Giyilebilir bir teknoloji olarak düşünülebilir.
Kesinlikle. Evet.